Rüyada falcı görmek ne anlama gelir? Rüyada falcı görmek genelde hilekar ve yalancı bir insanla yorumlanır. Şöhret sahibi olmaya işaret eder. Falcıya gitmek hilebaz ve yalancı biri tarafından aldatılmaya, dolandırılmaya delalet eder. Falcı ile beraber olmak iyiye yorumlanmaz. Rüyada fal ve falcı görmek hile ve hırsızlık yapmaya da işarettir. Bir kimse rüyasında bir falcı görse bu onun, yani rüya sahibinin hilekar, yalancı ve düzenbaz bir kimseden zarar görmesine, aldatılmasına işaret eder. Rüyada falcı görmek kendi işlerini iptal edeceğine, olumsuzluk yaşayacağına işarettir. Bir kimsenin rüyada bir falcının yanına vardığını ve ondan bir takım şeyler sorduğunu görmesi iyiye yorumlanmaz. Rüya sahibi kişinin görmüş olduğu bu rüyası kendisinin bir takım üzüntü ve sıkıntılara düşmesine yorumlanır. Rüya sahibinin bir falcıya kendi falını baktırdığını görmesi, arkasından dedikodu yapılacağına, kendisinin çekiştirileceğine işarettir. Not: fala ve falcının sözlerine inanmak dinimizin ölçülerine göre haram sayılmaktadır. Bu cihetten olacak ki falcı rüyaları da pek hayra işaret etmemekte olduğu görülür. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.